Az önce yanlışlıkla tüm konuştuğum şeyleri sildim. Ve şu an ne yapacağım hakkında <laughs> hiçbir fikrim yok. Artık bu kayıt işinde sanki insanlarla konuşuyormuş gibi değil de kendi kendime konuşuyormuşum gibi davranmaya karar verdim. Çünkü ancak o zaman <laughs> rahat edebiliyorum. Ben büyümekten çok korkuyorum. Ve bunun kanısına yaklaşık bir yıl önce falan vardım. Forever Young şarkısını belki bilirsiniz. Sosyal medyada da çok popüler bir şarkıdır. Orada şöyle bir söz geçer. Sonsuza kadar genç kalmak istiyorum. Ki şarkının adından da anlayacağınız üzere söz gerçekten şarkının ruhunu oluşturuyor aslında. Benim çok sevdiğim bir şarkı oldu çünkü duygularımı ifade eden şarkılara bayılırım ve kesinlikle Forever Young da o şarkılardan bir tanesi. Kendimi bildim bileli her zaman hayal dünyamda yaşadım. Hani insanların bir şekilde bir yargılarına boyun eğmek istemedim. Hep kendi bildiğimi okuyup kendi istediğimi, kendi doğrularımı yapmanın her zaman çok daha mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü toplum tek bir yargıya nasıl varıyordu? Yani dünya üzerinde bir sürü farklı insan yaşarken ve hepsinin farklı bakış açılarına sahip olduğunu düşünürsek nasıl tek bir kanıya varılabiliyordu? Ve ben bunu hiç anlamadım. Anlam, anlayacağımı da düşünmüyorum. Bu yüzden topluma boyun eğmek istemedim. Umarım hayatım boyunca da eğmem. Büyümekten korkmamın nedeninin aslında büyüklere benzemek olduğunu fark ettim. Büyükler gibi olmaktan korktuğumu fark ettim. Peki nedir bu büyükler gibi olayı? Bunu size Küçük Prens'ten bir alıntıyla anlatmak istiyorum. Yani sen diyorsun ki çiçekler yeter diye haykırdım. Hayır, hayır. Bir şey dediğim yok. Gelişigüzel söylemiştim demin. Görmüyor musun? Önemli işlerle uğraşıyorum. Duyduklarına inanamamış gibi yüzüme baktı. Önemli işler ha? Elimde çekiç, parmaklarım yağdan kapkara, kendisinin bunca çirkin bulduğu bir nesnenin üstüne eğilmiş dururken yukarıdan aşağıya süzdü beni. Tıpkı büyükler gibi konuşuyorsun. Bu sözler beni biraz utandırmıştı. O ise acımadan sözünü tamamladı. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Karma karışık ediyorsun. Gerçekten çok öfkelenmişti. Pırıl pırıl saçları rüzgarda uçuşuyordu. Bir gezegen görmüştüm. Kırmızı suratlı bir adam yaşıyordu orada. Bir kerecik olsun çiçek koklamamış. Hiç yıldız görmemiş. Hiç kimseyi sevmemiş. Sayıları toplamaktan başka bir şey yapmamış hayatında. Yine de bütün gün senin gibi önemli bir adamım ben. Ciddi bir adamım der dururdu. Gururundan yanına varılmazdı. Ama adam değil, mantarın tekiydi. Neyin tekiydi? Mantarın. Bu alıntı Benim için çok özeldir. Tekrardan Küçük Prens uzun zamandan sonra, aslında bir yıl kadar sonra okumaya başladığım için tekrardan aklıma geldi bu alıntı. Büyükler gibi olmak aslında her şeyi karmakarışık hale getirmek bana göre. Çünkü bazı şeylere insan zamanla anlam verebiliyor. Evet, belki de genç yaşımızda anlayamadığımız çoğu şeyi ileriki yaşlarımızda anlıyoruzdur. Ama ben büyüklerin bunu birazcık abarttığını düşünüyorum. Onların anlarsın dediği şeyleri hiçbir zaman anlayacağımı düşünmüyorum. Mesela onlara ne kadar saygısızlık yapılırsa yapılsın, sırf büyükleri diye ağızlarını açmamaları konusunu asla anlayacağımı düşünmüyorum. Ya da sırf iyi para kazanmak için hiç sevmedikleri bir işi yapmalarını hiç ama hiç anlayacağımı düşünmüyorum. Ya da sırf evlenmek için evlendiklerini ya da şu evde kaldın laflarına riayet edip evlendiklerini hiç ama hiç anlayamayacağım. Ve anlamak da istemiyorum. Anlamayacağım. Bunu da biliyorum. Çünkü ben her zaman kendi doğrularıma göre hareket eden biri olacağım. Kalbim her zaman genç kalacak. Çünkü bana göre genç olmak, e, her şeyi en doruğunda yaşamak demek. Her şeyin farkında olup her şeyi boş vermek demek. Çünkü bana göre genç ve çocuk olmak bir şeylerin gerçekten tadına varmak demek. İnsanlar tüm o yargılarıyla çocukları boyamadan önce tüm saf halimizle kendimiz olmak demek. Ben hiçbir zaman şu sözleri de anlayacağımı düşünmüyorum. Bunlar en güzel yıllarınız, tadını çıkarın ya da bir daha bu yaşınızda olamayacaksınız. Bir daha hiç bu kadar genç olamayacaksınız. Bir daha hiç bunları söyleyemeyeceksin ya da hiç bir daha bunları yapamayacaksın. Şu an tadını çıkar laflarını hiçbir zaman anlayamayacağım. Çünkü bana göre hayat bir şeyleri bazı bir zaman dilimine sığdırıp o zaman diliminde yaşamak değil. İstediğim şeyi istediğim zaman yapabilmek. Ve ben hiçbir şeyin buna engel olabileceğini düşünmüyorum. Bu çok farklı bakış açılarından ele alınabilir. Ama ben büyüklerin bakış açısını anlayacağımı hiç düşünmüyorum. Ben ileride de sessiz kalmayacağım. Ben ileride de bana saygısızlık yapanları, yapanlara karşı susmayacağım. Ben ileride de sadece aşık olduğum birisiyle evleneceğim.
Ben hiçbir zaman gördüğüm o büyükler gibi olmayacağım. Ben hiçbir zaman çocuk olduğumu unutmayacağım. Bir zamanlar ne kadar acı çektiğimi ya da ne büyük sancılar yaşadığımı unutmayacağım. Çünkü büyümek unutmak demek değil bana göre. Büyümek zamanla değer verdiğin şeyleri anlamak, kendini keşfetmek demek olsun istiyorum. Ben kendimi kaybedip değişmekten korkuyorum. Değer verdiğim şeyleri geride bırakmaktan korkuyorum. Hayalperestsin deyin, çok kuruyorsun, çok hayal kuruyorsun deyin. Ama düşünüyorum en azından. En azından hayal kurma cesaretine sahibim. Umuyorum ki zaman ne benden ne de sizden kendinizi alıp götürmez. Umuyorum ki toplumun baskıları yüzünden ya da size dayattıkları tüm o şartlar yüzünden kendinizi bir kenara bırakmak zorunda kalmazsınız. Umuyorum ki ileride hayalini kurduğunuz mesleği yaparsınız. Umuyorum ki aşık olduğunuz kişiyle evlenirsiniz sadece. Umuyorum ki mutlu olduğunuz her şeyi her an yapma cesaretini kalbinizde taşırsınız. Çünkü ben öyle yapacağım. Ben değişmeyeceğim. Her zaman oyuncaklarımı çok seveceğim. Her zaman büyülere inanacağım. Her zaman çocuk kalacağım. Her zaman daha fazla kendim olacağım. Çocuk kalacağım diyorum çünkü çocukluk herkes bizi kendi renklerine boyuma, boyamadan önceki asıl rengarenk olduğumuz zamandır. Ve ben o rengarenk ruhu hala içimde taşıdığıma inanıyorum. Ve hala benim gibi içinde taşıyan birileri olduğuna da. Umuyorum ki biraz olsun kendiniz olma cesaretini serpebilmişimdir sözlerimle. Küçük Prens'te de dendiği gibi her büyük adam bir zamanlar çocuktu. Lakin bunu çok azı hatırlar. Şarkıyı dinlemeyi unutmayın. Mutlulukla kalın, umutla kalın. Ve kendi ruhunuzu ve renginizi asla ama asla kaybetmeyin. Hoşça kalın dostlarım.